Ya şuna bak, arıyor mu?
Gene arıyor Gamze.
Aslı Rüya yine arıyor, gördünüz mü?
Çok korkunç ya.
Aa, o sesler ne?
Anne telefondan mı bu?
Dur bakayım, dur dur bir dakika bekle.
Koşan gelmiş. Onun burada ne işi var? Evet. Anne! Anne, baba. Koşan gelmiş.
Ne oldu Aslı, ne oldu anneciğim?
Koşan gelmiş.
Koyun Şahan'ı gelmiş.
Koyun Şahan'ın ne işi var ya?
Koyun Şahan ne yapıyor? Niye? Siz mi çağırdınız Koyun Şahan'ı?
Hayır. Ya.
Neredeydi?
Niye geldi o zaman?
Balkondaydı.
Balkonda mı?
Evet.
Aa, Aslı niye geldi?
Bizimle oynamak için geldi.
Nasıl sizinle oynamak için geldi?
Geldi. Evet.
Anneciğim niye bu kadar mutlusun? Koyun Şahan gelmiş bizimle oynayacak diyor.
O oynayacak biri değil ki o ya.
Ya ne işi var Koyun
Zarar
Oynayacak biri.
Şahan'ın?
verebilir o.
Zarar vermez.
Ya saçmalamayın çocuklar.
Zarar veriyor.
Odanıza gidin çabuk. Koyun Şahan'la ne işiniz var?
Öf anne ya.
Hadi gidin çabuk. Koyun Şahan'ı çağırmışlar bir de yaramaz kızlar.
Şu an videolarını izleyelim. Ay, çok korktum. Anne. Ay. Ay.
O ses ne Mustafa?
Bir sesler geliyor içeride mi?
Bir telefon sesi geliyor, bir bağırıyor çocuklar sanki.
Video izliyorlar galiba, bir baksana.
Aa, gel bakalım bir tane, ne yapıyorlar?
Korkuyorlar mı ya?
Anlamadım ki, bir korkma sesi geliyor. Dur bakayım.
Evet.
Dur dur bekle.
O ne ya?
Ne oluyor çocuklar?
Ay.
Ne yapıyorsunuz siz?
Anne şey yok ya.
Ne izliyorsunuz siz?
Bir şey yok anne.
Ay çabuk Mustafa bir bakar mısın?
Bir bakayım.
Ne izliyorsunuz? Çabuk söyleyin.
Bunlar Koyun Şahan izliyorlar.
Koyun Şahan mı? Ya Koyun Şahan'ı niye izliyorsunuz? Ben size izlemeyin demedim mi? Çocuklar Koyun Şahan gelmiş balkonda sizi bekliyor.
Gamze, Koyun Şahan arıyor.
Ne oldu? Koyun Şahan arıyor bak. Ya videosunu izlediniz, şimdi bizi arıyor. Ne yapacağız biz?
Açayım mı?
Anne oynama sözü verseydin.
Ya saçmalama, açma. Hayır hayır
E zaten
Aç baba aç.
açma. Ya ne demek aç, saçmalamayın.
Anne gelsin evimize
yok kızım, ben bunu cevap
Ya saçmalamayın.
oynayalım.
Siz burada durun, ben Koyun Şahan'a bakacağım.
ben buna cevap veremem.
Bekleyin burada.
Balkonda kesin bizi arıyor. Kapıyı açın diye.
Bekleyin. Tamam bekleyin. Çabuk bekleyin, geliyorum.
Tamam biz burada duralım.
Balkonda gördüm diyorlardı. Dur bakayım nerede bu Koyun Şahan? Bakayım bir. <gasps> Gelmiş buraya, şuna bak. Ya şuna bak Koyun Şahan, ne işin var senin burada? Niye geldin sen buraya? Bir de arıyorsun çocukları. Arama bak, sinir oluyorum. Git çabuk buradan. Ya çocuklar gelin çabuk buraya.
Ne oldu?
Ya Koyun Şahan balkonda telefonumu niye açmıyorsunuz diyor ya.
Ne?
Ya şuna bak, arıyor mu?
Gene arıyor Gamze.
Aslı Rüya yine arıyor, gördünüz mü?
Kızım ya bu çok korkunç ya.
Yok ben açacağım ya.
Ne yapacağız?
Ya açamazsın, hayır kızım.
Eyvah.
Ya
Aslı çabuk kapat mutfağın kapısını. Çabuk kapat.
Tamam anne.
Biz de hemen bir yere saklanalım. Gel Mustafa gel.
İçeri girebilir mi ki?
Girer tabii ki, orada yaklaşmıştı zaten.
Önüne mi? Nereye?
Gel.
Buraya mı girelim?
Çok korkuyorsunuz da niye izliyorsunuz yaramaz kızlar? Geç bakayım.
Yalnız Aslı hiç korkmuyor.
Ne yapacağız biz şimdi ya?
İçeri girerse
Nasıl göndereceğiz?
Anne içeri girer.
İçeriye girerse değil. Niye arıyorsunuz? Niye izliyorsunuz videolarını?
videosundan korkuyorsunuz, gerçeği orada.
Evet.
Yaramaz kızlar. Ne yapacağız şimdi? Biz nasıl göndereceğiz bu koyun Şahan'ı ya?
Bilmiyorum, bakayım mı bir? İçeri sesler geliyor.
Bakalım mı? Aa, o sesler ne?
Anne camı kırmamıştır değil mi?
Dur bakayım, dur dur bir dakika bekleyin.
Yok kızım.
Siz olun bak, açıyorum kapıyı, tamam mı? Bekleyin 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 bekleyin. <gasps> Mustafa gelmiş.
İşte burada.
Mutfağın kapısında ne yapacağız biz? Ne yapacağız çocuklar, gördünüz mü?
Ya çabuk gir ya, gir içeri, nasıl girir?
Anne çağırayım mı?
Ya Aslı saçmalama.
Aslı kapıyı kapatmadı mı?
Hiç korkmuyor da şuna bak ya. Kızım sen kapıyı kapatmadın mı? Yarım bıraktın değil mi kapıyı? Doğru söyle.
Ya hala arıyor ya. Nerede olduğumuzu görmek istiyor herhalde.
Arıyor mu yine?
Bizi burada göremedi.
Eyvah, ne yapacağız Mustafa?
Kızım ya ben bu telefonu ne açacaksın kızım?
Ne yapacağız anne? Ya baba ver şu telefonu, açmak istiyorum ya.
Açsan ne yapacaksın?
Ya bizim bu koyun Şahan'dan kurtulmamız lazım.
Vereyim açsın mı?
Hayır saçmalama, niye açıyor?
Ne diyecek acaba?
Çabuk odanıza gidin. Çabuk sen de kapat telefonunu. Gidin yatın çabuk.
Ya tamam da oradalar zaten.
Bakacağım dur. Yok burada koyun Şahan. Gidin odanıza. Gidin çabuk, görmeyeceğim bir daha sizi. Aç bakayım lambayı. Yaramaz kızlar. İkiniz de yatağınıza yatın çabuk. Yatın, sesinizi çıkarmayın. Kapınızı da örtüyorum. Yaramaz kızlar. Bak.
Orayı da bir uyaralım ya.
Uyaralım mı?
Uyaralım gel. Bir daha bakmasınlar.
Ya bir şey yok. Uyuyacaklar. Ben söyledim onlara.
Ya uyuyacaklar da gene de bir söyleyelim.
Uyuyacaklar.
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Aa, ne yapıyorsunuz Aslı ya?
Ben el sallıyor.
Ya ne demek koyun Şahan'a el sallıyoruz ya?
Orada mı? E, mutfaktaydı.
Ya nasıl orada? Dur bakacağım, bekle. Çekil çabuk Rüya.
Ya anne ya.
Rüya çekil bakayım. Çekil.
Hiçbir şey izin vermiyorsunuz.
<gasps> Ya şuna bak.
Burada ne işi var ya?
Kızların camının önüne gelmiş ya.
Görüşürüz.
Ya Mustafa çabuk kapat şu perdeyi. Çabuk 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 kapat. Ya şunlara bakar mısın?
Hiçbir şeye izin vermiyorsunuz.
Ya.
Yaramaz kızlar.
Evet.
Sizi takip ediyor, siz ona gidiyorsunuz. Anlamadım ki ben bu işi
Şuna
Biz ona
ya.
bak.
gidiyoruz.
Bir de oyuncak vereceklermiş. Cezalısınız. Bu odadan dışarıya çıkmak yok, tamam mı? Şimdi yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, gelmiyorsunuz.
Of anne ya.
Çok sinirlendim.
Camlarınıza da tahta koyacağız.
Aynen öyle. Camı açtığınızı görürsem sizi de evden gönderirim.
Aşağı saklanalım.
Hadi bakalım yatın çabuk.
Çabuk uyuyun.
Hadi kontrol etmeye geleceğim. Hadi iyi geceler.
He he.